Arkadaşlar ben Efe, bugün sizlerle birlikte hırsızlara karşı tuzak nasıl hazırlanır onu göstereceğim. Arkadaşlar şu anda bu benim gerçek evim. Şuradaki de tuzak evi. Hemen geçelim arkadaşlar. Bundan sonra şurayı kapattım. Arkadaşlar şimdi ne olacak? Onu göstereceğim size. Bir tane şey alıyoruz. Kazma. Kazmayla şurayı kestim mi aşağı şey düşüyor. Şimdi arkadaşlar bakalım. Bakın. Çıktı. Şimdi şurayı kestim mi aşağı uçacak. Bakın. Ve yandı. Böyle işte arkadaşlar. Şimdi gidelim oraya kapatalım. Arkadaşlar burayı kapatmak için şeye ihtiyacım var. Hile kullanacağım birazcık. Başka yerlerde yapmayı da göstereceğim. Hayatta kalmadan çıkalım. Yaratıcıya gelelim. Tamamdır. Arkadaşlar bakın. Direkt hemen şey yaptım, uçacak. Şimdi size bunun şeyini göstereceğim. Bakın şurada duruyor. Açtım mı uçacak. Bu da iyi bir şey arkadaşlar. Güzel yani. Hadi arkadaşlar buraya geçtik. Şurada duruyor ya. Burayı da kazarsa bu evi buldu. Kapıyı buldu. Sonra burada böyle duracak. Şurada da altınları görünce altını gördü ve uçacak. Buradan da kurtulma şansı hiç yok. Evet arkadaşlar. Zaten burayı hiç açmaz hırsız. Şimdi ikinci evi yapmaya göstereceğim. Arkadaşlar çıkalım öncelikle evimizden. Gece olmuş, hemen uyuyalım yatağımızı koyup.
Arkadaşlar, bu ev çok güzel. Çıkalım evimizden hemen. Size bir tuzaklı ev daha göstereceğim. Ama bu sefer göstermeyeceğim. Direktman yapacağım. Buradaki evimiz orada kalsın. Şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, böyle yaparsak yanar evimiz. Şu bloktan yapmak istiyorum. Arkadaşlar, benim de dün abim askere gitti. Dün video atamadım. Onu bırakmaya gitmiştik babamla. Şimdi kapımızı koyalım öncelikle.
Arkadaşlar ama demir kapı koyacağız. Bence demir kapı koymayalım aynen. Çünkü açma zor olur. Şu kapıdan yok, bu da olmaz. Ay arkadaşlar ben delirmeye başladım. Bu ateş koymamız lazım şuraya. Abi, ay. Arkadaşlar her yer yanıyor. Yanıyor, yanıyor, yanıyor. Abiciğim yanıyor her yer. Yanıyor, yanıyor. Yanıyor şu anda her yer. Ben geçti değilim ama burayı yakalanacak %100.
Arkadaşlar. Şuraları hemen bir kapatalım. Şuraları kapatıyoruz. Tamam olacak. Kapımızı biz burada kalırız. Orada böyle kapattık bak. Evi döşeyelim şimdi arkadaşlar. Zaten çok bir şey koymayacağım. Bir tane şundan, şundan ve şundan koyacağım. İlk önce bu. Sonra bu. Sonra bu. Yataktayken burada yatıyorsun. Canavarlar falan eve yine gelmezlerse. Burayı kapattım. Bak burada duruyor. Canavarlar falan kapıyı açtı, eve geldim. Uyandım, bakıyorsun oraya falan. Bir kapıyı açıyorsun. Boom, aşağı aşağı. <clears throat> Çok güzel bir mantık oldu arkadaşlar bence.
Bu da güzel bir şey oldu. Evi de böyle çok büyük bir şey yapmaya gerek yok. Adamlar şey sansın yeter. Yani bu fakir hiçbir şey, yani zengin sansınlar sizi. Hırsızlar. O yüzden de gelsinler evimize. Şuraya bir tane şey koyalım. Veya buraya koymayalım, şuraya koyalım. Arkadaşlar bugün sizlerle <clears throat> arkadaşlar hastayım, kusura bakmayın. Hasta olduğuma rağmen şey yapabiliyorum, video çekebiliyorum. Arkadaşlar burası evimin şeyi. Öylesine bir şey yaptım. Uyuyalım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hırsızların evleri kolayca girmelerini önleyecek bir şey yaptık. Şöyle kapatalım. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.